Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Adobe Photoshop'ta nasıl resimleri yazı şeklinde kesebileceğinizi göstereceğim. Zaten thumbnail'dan görmüşsünüzdür nasıl bir şey yapacağımızı. Lafı çok uzatmadan öncelikle Open'a tıklıyorum. Buradan indirilenlere geldim. Benim fotoğrafım var burada bir tane. Telif hakkı olmayan bir tane fotoğraf buldum. Bunu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi açıldı şu an fotoğraf. Buraya kısa bir şey yazayım. Ne yazayım? Abone ol yazıyorum. Bu arada abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir duraklayıp. Neyse, şunu ortalıyorum. Çok ortalamaya gerek yok ama şu şekilde ortaladım. Daha sonra şurada kilidi kaldırıyorum ve abone ol'u bu yazdığım yazıyı alta ekliyorum. Şimdi bunu daha iyi görmeniz açısından bir arka plan ekleyeceğim. Çok önemli değil. Şimdi şöyle ekledim. En alta atıyorum bunu. Daha sonra şu boş bir yere tıkladım. Hiçbir şey seçili değil. Bu layer'ın üzerine geldim. Fotoğrafın alt tuşuna basıyorum ama hiçbir yere tıklamıyorum bu aşamada. Daha sonra araya geliyorum ve bir ok çıkıyor aşağı doğru. Buraya tıkladığım zaman gördüğünüz gibi bu yazı bu şekilde gelmiş oldu. Yazının arkasına resim gelmiş oldu. Daha sonra şu Move Tool'u seçerek ya da V'ye tıklayarak da seçebiliyorsunuz. Bu arkadaki fotoğrafı istediğiniz gibi oynatabiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. İyi çalışmalar.